Günaydın arkada günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Allah'ın bereketi hepimizin üzerine olur inşallah. Biz uyandık arkadaşlar. Kömür de uyandı. Şöyle bir, şöyle bir kahvaltı yapalım dedik.
Kahvaltı bekliyor. Şöyle annem hamurları kesti arkadaşlar. Çay tabağıyla kesiyor. Çok ilginç.
Evet.
Burada da pişi yapıyor.
Pişi yapıyorum arkadaşlar. Tava çöreği. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Burada da yumurta haşlıyoruz. Çayımızı da demledik.
Evet.
Evet, nar gibi kızardı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Bacılarım, oğlum olmadığı için fazla kahvaltı hazırlamıyorum. Evet, pişilerim çok güzel oldu arkadaşlar. Ha, ne diyordum az önce? Oğlum yurt dışında olduğu için bu kahvaltıları izliyor. Ben de yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ben bir anneyim arkadaşlar.
Ben anayım dayanamam diyor.
Evet, inşallah yakında o da gelir de beraber yeriz.
Yumurta olmuştur herhalde. Değil mi?
Olmuş, olmuş.
Hırsız geliyor. Hırsız geliyor. Arkadaşlar salam koydum masaya da kedi çalmaya çalışıyor. <laughs>
Bunlar olmadı mı? Popidik popidik olmuş hal.
Sen salam mı özledin? Ama salam mı istiyorsun? Ay, ay kızım. Anneciğim bak. Anneciğim bak. Ay sinirlendi anne.
Bunu da farklı yapayım arkadaşlar.
Salam salamı değil mi? Ah!
Şöyle bir bakalım bakayım. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Yağ kızdıkça daha güzel kızarıyor.
Evet. Ben zaten önceden tavamı ve yağımı iyice e, kaynatıyorum arkadaşlar yağıyla beraber. Evet arkadaşlar, soframız böyle oldu. Kızım yumurtayı haşlamış. Pişilerim çok güzel. Hadi bize afiyet, bal şeker olsun arkadaşlar. Burada çaylarım da var. Zehra Hanım kahvesini yapmış. İşte öyle arkadaşlar. Başına daha bir şeyler eklerim bunun arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Şimdi sana getireyim.
Ben niye korktum?
Evet, şimdi köftelerimizi koyuyoruz arkadaşlar.
Biraz altını mı kıssam ki? Anne altını kısar mısın? Korktum. Patlıyorlar. Biberler köfteden daha çok yer alıyor.
Biberleri sonra yapacaktık ama.
Ne bileyim ben ikisi bir pişsin dedim.
Konuşsana.
Ne diyeyim? <laughs> Annem konuşsana diyor da ne diyeyim ne bileyim ben. Video çekmeye alışık değilim. Öyle olunca arkadaşlar zor oluyor. Şuradan tutma aşağı al anne sen de.
Evet arkadaşlar, şöyle biberlerimizi yan tarafa alalım. Köftelerimizi altını da açalım da. Çocuklar bugün e, canları köfte istedi arkadaşlar. Maalesef hazır hazır köfte kullanıyoruz. Biberler de yüzüme patlayacak diye korkuyorum arkadaş.
Bıçakla istiyorsun.
He?
Bıçakla ben bilmiyordum öyle şeyleri.
Neyi bıçaklayayım mı?
Uçlarını bir şey del dedin ya.
Hı hı, başlarını kesmişsin ya.
Tavuk yeterli değil mi haşlandı?
Tavuk mu? He.
Tavuk yeteriz. Pişsin bakayım. Şey,
Patates de kızartacağım ya, o yüzden.
pilavımız da pişiyor. Evet. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, nar gibi kızarıyor köfteler.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir çevireyim dedim. Çeviremiyorum. Normalde ayrı ayrı ya köfteler, ben ikisini bir attım.
Ama ne yedin anne? Hepsini bitirdin mi? Niye üzgün duruyorsun bebeğim?
Kim?
Sen.
Yok.
Tamam, pilav olmuş. Pilavı alalım arkadaşlar. Pilavımız gayet güzel olmuş. Şimdi tavuğu mu oraya alalım?
Tavuğu oraya alalım.
Tavuğu oraya alacağız. Patet, patates kızaracak ya. Yağ iyice ısınsın da.
Açayım, eridi zaten ocak patatesler dura dura.
Arkadaşlar bu bir biberle benim bir anım var. Ee, biberleri böyle normalde e, kapaksız hiç kapaksız hiç pişiremezdim arkadaşlar. İleri mi al diyorsun?
Alo.
Kendime getiremedim ayol. Arkadaşlar. Ee, Konya'da oturdum, e, beraber oturduğumuz komşumuz var altlı üstlü. O her gün biber kızartması yapıyor. Ee, buradan selam olsun, belki izliyordur. Bozkır ana kızı da ismi, Ali abimizi de. Bak iki tane anım var arkadaşlar. Ee, e, ne konuşacağımı unuttum. Yenge dedim, nasıl pişiriyorsun bunu böyle dedim. Dur Zehra yapsın da ben sohbet edeyim sizinle, hem de çayımı içeyim. Ama yemek yemek ecik de konuşalım değil mi arkadaşlar? Ee, yenge dedim, bunu dedim nasıl dedim pişiriyorsun dedim. Şey dedi, benim dedim yüzüme patlıyor dedim. Ee, bu, uçlarını dedi keseceğim dedi. O zaman ısınmış yağa dedi patata katı şey e, birden atarsan dedi şey olmaz dedim. O günden bugüne hep biberlerimi öyle kızartıyorum. Norm, ben biber kızartmasını çok seviyorum arkadaşlar.
İki, ikinci hanım da e, pazardan bamya aldım arkadaşlar. Anam güneş de bana düşüyor. Pazardan bamya aldım. E, böyle sosunu ka- e, kavuruyordum. Domatesleri kavurduktan sonra e, bamyasını da koyup kavuracaktım. Ümitcan e, çok küçüktü. <coughs> Elbisemden tuttum mama diye. Oradan bir parça koparttım arkadaşlar, ağzına verdim. Çocuğun boğazına durmasın mı? Allah'ım ne yaptıysam ne ettiysem ilk çocuk tercih, fazla te, tecrübemiz de yok. E, altta bu ana kız ablanın kocası vardı Ali abi, kulağı çınlıyorken. E, ana kız e, komşum da memlekete gitti, Bozkır'a gitti. On, e, Ali abimiz de eşiyle konuşuyormuş telefondan. Kapıyı vuruyorum vuruyorum açmıyor. Çocuk kucağımda öldü arkadaşlar. Ondan sonra e, iyice kapıyı tın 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 vurmaya başladım. Ee, ne oluyor ya dedi. Kapıyı bir açtık Ali, Ali abi. Dedim hemen kucağına çocuğu attım. Ali abi dedim çocuk ölüyor. Nasıl yani? Abinin de elleri koca kocaydı böyle. Baş parmağını bir soktu arkadaşlar boğazına. Ee, oradan e, ekmek boğazına yapışmış. Ekmeği boğazından alakanlı bir çıkarttı. Çocuğa can geldi yavruma. Öyle işte yani neler geçirdik arkadaşlar ya. Ee, o gündür bugündür biber kızartmasını öğrendim.
Bir kere de yaktın kendini. Kızartma yapacağım diye.
He arkadaşlar bu da başka evde. Ee, Zafer'de oturuyorduk arkadaşlar. Küçücük bir mutfak. Ee, sabah kahvaltısını hazırlıyoruz. Ee, kahvaltıyı hazırladım. Ee, orada nerede böyle masalı neyle ev. Ee, yemek tepsisini hazırladım. Şeye salona salona gittik. Ee, patatesleri sen e, tencereden çıkart arkadaşlar. Tepsiye koy. Patatesin yağını al, altını kapatmadan e, içeriye git. Allah'tan ben de şey kullanıyorum ya, siz anladınız ona. Azıcık bir yemek yedim, mutfağa geldim arkadaşlar. <coughs> Geldim ki mutfak kör duman olmuş. Patatesin yağı yanıyor arkadaşlar. Aslında e, biraz biraz cesaretini kullanırsan kendini yakmazsın ama ben e, panik oldum. Hemen oradan bir mutfaktan bir havlu buldum arkadaşlar. Tencereye kaptığımla e, balkona dedim götüreyim orada dumanlansın dedim. Köşe bir mutfakta. E, şöyle göstereyim. Şöyle bir tezgah vardı arkadaşlar.
O tezgah benim şu boğruma batınca e, ben tencereye aldığımla yere düşürdüm arkadaşlar. E, patatesin yağı ayağıma döküldü mü, ayağım kabardı mı, tencereyi geri alacağım derken e, şu elimin üstü, ellerimin üstü, ellerimin içi, her tarafım kabardı arkadaşlar. Evi kurtardım ama kendimi kurtaramadım. Ee, Allah'tan yani çocuklar arkam sıra gelmedi. Eğer çocuklar arkam sıra gelseydi o sıçrayan yağıyla çocukların hepsi yanardı. Ve ne bileyim verdiğimiz sadakalar mı bizi kurtardı, ya, yavrularım işte. Melek onlar, o Rabbim onları korudu. Arkam sıra gelmediler çünkü onlar yemek yiyorlardı arkadaşlar. Öylelikle e, iki anı dedik, üçüncü anıyı da anlattık yani.
Yok, kızartmayla ilgili aslında iki anı anlatacaktım.
Ee,
Sonra abimin şeyi gelince araya öyle oldu.
aynen. Ee, Ağustos'un sıcağındaydı arkadaşlar. Elimin ya üçüncü derece yanık. Ee, araba, arabaya bindik gidiyor mu arkadaşlar? Ay, elimi camdan dışarıya çıkartıyor mu? Elim kabardı böyle. He, eşime e, eşime telefon açacağım. Ben yandım diye. E, telefonun tuşuna elimi basamıyorum arkadaşlar. Ellerim böyle oldu, böyle oldu, ayaklarım. E, eşim hemen e, haber etmez bir şekilde şu ellerimle tuşları bastım. E, eskiden nerede böyle otomatik şey telefon. Numarayı nasıl bulabildim bilmiyorum ama rehberinde mi vardı artık? E, eşim ambulansa haber vermiş, arabamız vardı o zaman, arabaya atladı. Hemen geldi. E, eşimin iş yeriyle zaten e, Zafer yakın birbirine. E, koştur koştur geldi, hemen hastaneye gittik. Elimi camdan dışarıya çıkartıyorum, alev elime vuruyor arkadaşlar. Arabanın camından içeriye sıcaklar vuruyor, ayağım yanıyor. Vay ben neler yaşadım arkadaşlar ya, neler.
Yanmak en kötü şey.
Yandım. Ee, bir sefer daha yandım arkadaşlar. O zaman da e, seçime gidecektik. E, rahmetli Turgut Özal'i seçecektik Cumhurbaşkanı. Ee, sabah benim eşim de böyle bir şeylere çok acele eder. Hemen bir an önce vere şey oyumuzu kullanalım da eve gidelim diye evden e, çıkmak için bir
Telaşı.
<coughs> Şey, heyecan yaratır, telaşe yapar. Ee, oradan geldi bir an önce atalım oyumuza eve gidelim diye çabalar. Ee, o pişi hızlı yapacağım diye pişi böyle tencereye koyu koymaz cap ayağımın üstüne. Daha vallahi anısı vardır yani ayağımdan o yarası, yaram gitmiyor. Kaç, kaç yıl oldu e, rahmetli Turgut Özal'e bilmiyorum ama çok oldu. Öyle yani, bir de öyle yandım. Rabbim beni,
Hani ben hatırlamıyorum, yirmi beş senesi var demek ki. Ha, belki yirmi sene.
sen yoktursun belki şey Turgut Özal'in seçildiğin.
E yani belki yirmi yedi sene yani.
Ee, şey İsmet abim doğduydu çünkü o zaman e, Turgut Özal'ı seçmemiz lazımdı.
yirmi altı sene olmuş.
Ee, İsmet oğlum e, Turgut Özal'ın oğluna çok benziyordu doğduğu gün arkadaşlar. Böyleydi.
Şişman.
Şurada oğluşumun üç tane gıdığı vardı. Hatta eşim dedi ki, Felek dedi bu boksör olacak herhalde dedi. Hepimizi döver dedi. Bir kolları var böyleydi arkadaşlar. Şimdi o yurt dışındaki oğlum, küçük oğlum. Yani Zehra'nın büyüğü abisi. E, şimdi o İsmet'ten eser kalmadı. Kupkuru oldu yavrum. Efendim?
Sana demiyorum, oyun oynuyor.
Öyle arkadaşlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Kahvaltıda konuşamadık. Benim büyük oğlan e, e, görüntüyü pek sevmiyor. Şimdi görüntüyü pek sevmiyor derken Allah kesin başına verecek arkadaşlar. E, bir tane şey Giresunlu bir ablamız var ya, Esra. Onun e, oğluna ikinci evlilik yaptılar. Ankara'dan evlendi hatta. E, o an, an, annesi kamerayı gösterince onu böyle kaşlarını bir çatıyordu arkadaşlar. Anne öte çekti. Aynısını benim oğlum da yapıyor. Yarın benim oğlanın eşi de inşallah olur diyorum. E, video çekersem bir konuşuyorlar. Vallahi hanımına bülbül gibi konuşuyorlar arkadaşlar kameraya yani. Sevmeyen oğlan şimdi YouTuber oldu, konuşuyor yani. Öyle arkadaşlarım yemekte. Evet arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Köftemiz.
Köfte, patates, pilav. Çocuk menüsü gibi oldu aynı.
Şur- şurada ben de kendime tavuk yaptım. Afiyet olsun oğlum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bahsettiğim oğlum bu arkadaşlar. Kamerada hiç sevmez. Niye sevmiyorsun anneciğim?
Sevmiyorum işte.
<laughs> Oh sos. Acı biberimiz de var arkadaşlar. Ne diyoruz?
Hadi bize afiyet olsun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beni ilerletin arkadaşlar. Boşuna izlemeyin. Boş geçmeyin canlarım. Canım takipçilerim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim kanalımda kalın.